Gözdeğmesine karşı nazar boncuğu takmak caiz midir? Nazarın mahiyeti ve keyfiyeti kesin olarak bilinmemekle beraber bazı kimselerin bakışlarıyla olumsuz etkiler meydana getirebildikleri dinen de kabul edilmektedir. Bir hadis-i şerifte nazardan Allah'a sığının çünkü nazar göz değmesi haktır buyurulmaktadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nazar değmesine karşı Ayetel Kürsi ile İhlas ve Muavvezeteyn, Felak ve Nas surelerini okuduğu, ashabına da bunları okumalarını tavsiye ettiği, bunlardan kurtulmak için ayrıca doğrudan Allahu Teala'ya yakardığı, dua ettiği rivayet edilmektedir. Nazar konusunda Hazreti Peygamber'in tavsiyelerini uyguladıktan sonra sonucu Yüce Allah'tan beklemek İslam inancının gereğidir. Dinimizde nihai etkiyi Allah'tan başkasına atfeden tutum, davranış ve inanışlar yasaklanmıştır. Bu sebeple nazar boncuğu ve benzeri şeylerin bunlardan medet ummak amacıyla boyuna veya herhangi bir yere takılması caiz değildir. Bu tür davranışlarda bulunanlar hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim nazarlık takarsa Allah onun işini tamama erdirmesin buyurmuştur. Diğer bir hadiste ise nazarlık takan ve nazarlığa koruyucu etki atfeden kimsenin Allah'a ortak koşmuş olabileceği ifade edilmiştir. Nazardan korunmak için böyle hurafeleri terk edip Hazreti Peygamber'in öğrettiği duaları yapmak gerekir. Bu çerçevede Felak ve Nas sureleri yanında Hazreti Peygamber'in torunlarına yaptığı şu dua da okunmalıdır. Her türlü şeytan ve zehirli hayvanlardan ve bütün kem gözlerden Allah'ın eksiksiz kelimeleri.